Değerli izleyenler yeni bir programla daha sizlerle birlikteyiz. Her zaman olduğu gibi Osman Ünlü hocamız var yanımızda. Yine kendisiyle sohbet edeceğiz ve sizlerin merak ettiği konulardan birini daha soracağız. Hocam ahlaki bir konuyu sormak istiyorum. Daha önce de başka konularda böyle e, gündeme getirmiştik. Ama e, tabii ahlaki konu deyince ahlaksızlıklar giderek arttığı için e, özellikle hani vurgulama ihtiyacı hissettim. ...bazı hasletlerimiz var maalesef... ...unutulup gidiyor... ...hiç yokmuş gibi oluyor bazıları... ...bunlardan birisi de hatayı kabul etmek... ...şimdi... ...insanlarla karşılaşıyorsunuz... ...şimdi çocuklara bakıyorsunuz... ...gençler bile öyle değişik... ...zamanlarda yaşıyoruz... ...yani çocuğa söylüyorsun... ...o senin karşılığında hatasını kabul etmiyor... ...işte bıdı bıdı bir de onu... ...izah etmeye çalışıyor filan ...ne bileyim adamı hırsızlık yaparken suçüstü yakalıyorsunuz. Adam boynunu bükeceği yerde ya tamam işte yaptım şeytana uydum diyeceği yerde sorun bakalım neden hırsızlık yapıyorum diye onu izaha kalkışıyor yani. Hatayı kabul etmiyor. İnsanlarda şimdi böyle bir şey var. E, evet yaptım bir hata diyemiyor insanlar nedense. Hatayı kabul etmemek hep başkalarını suçlamak dinimiz açısından uygun mudur? Şimdi bir birçok hadise anlatırlar da mesela bana da çok tesir eden bir hadise var. İslam alimlerinden evliya ikramdan Ebu Bekir Eperi diye bir zat var. Ee, bu zat ilimde çok yüksek olduğu gibi çok güzel ahlak sahibi diye de aynı şekilde kitaplarda bu zatın hayat anlatılırken bildiriliyor. <laughs> bu zat kendisine karşı saygısızlık yapanları da affedermiş. Saygısızlık yapanları. Büyük adammış. Evet. Bir gün çarşıda dolaşırken bir manufatürcü dükkanın önünden geçen manufatürcünün oğlu Ebu Bekir Eperi Hazretleri'nin sohbetine katılandan birisiydi. O genç e, hocasını görünce dükkanı bırakıp peşinden gider. Manufatürcü de bir yere gitmişmiş. Geliyor oğlunu bulamayınca falan. O gidiyor bu zatın dergahına bağırıyor, çağırıyor falan. Kolunu el, oğlunun elinden tutuyor falan. Hakaretleri kalıp getiriyor. Ve o gece e, Ebu Bekir Eperi Hazretleri uyuyamamış. Bir sıkıntı verdik, üzüntü verdik ona diye. İşte birisi o zamanlar köle alıp satmakta da var. Birisi hediye getirmiş köle. Hizmet etsin size diye. Onun elinden tutmuş Marifat Hoca'ya gelmiş. Bu benim hizmetçim demiş. Bana hediye edilen bir köledir. Dün gece diyor uyuyamadım. Size üzüntü verdim, sıkıntı verdim. Sizi üzdüm, rahatsız ettim. Yani halbuki gel, oğluna gel demedi. Oğlu kendisi geldi. Ama üzerine alıyor hatayı gidilen yerde öyle yaramazlık yapılan yaramazlık yer değil yani. Meyhaneye götürmedi. Götür çocuğunu, götürmedi tamam yani. Hırsızlık yapmaya götürmedi. Ee, allah Teala'ya ona sevgisini arttırmak. Çocuk kendisi talep oldu, talip oldu ve geldi. Ee, dolayısıyla diyor, bu diyor, hizmetçi sen emrine verdim. Kabul etmezsen diyor, ben bunu zaten azat edeceğim. Bırakacağım diyor. Tabii netice itibariyle Mustafa Bey, yani adam öfkeli de olsa, kızgın da olsa, ırkı, nesebi, nesini olursa olsun insandır o. Bu. bu davranış karşısında adam diyor ki olacak şey değil diyor. Hatayı, günahı ben işledim ama diyor siz özür diliyorsunuz. <laughs> İyi adam da farkında yani olay. Farkına varmış. Evet. Bunun üzerine Hazreti Ebubekir Eperi, e, Doğrusu Günahı sen işledin fakat elemi bana erişti ve beni üzdü dedi. Bundan sonra manfattırıcı yaptığına pişman oldu, tövbe etti ve Ebu Bekir Eperi Hazretleri'nin sohbetinde iş kaçırmadı. Yani e, hani bizde bir şey var e, tatlı dil delinden deliğinden çıkart, çıkartır diye. Evet. Şimdi hatayı kabullenmek hatta üstlenmek aynı zamanda bir fazilet işidir. Üstün bir karakterin belirtisidir. Bunun için hatalarımız tatlı dil ilanı deliğinden çıkar tatlı dil sen kızıyorsun, bağırıyorsun, karşısındaki yumuşak ve tatlı dille muhatebe muamele ediyor. Bizi izleyen ve dinlemek hatırlama şu gelebilir. Siz orada oturdunuz, oturduğunuz yerde rahatla böyle aynı şekilde kitaplarda bulduklarınızı rahat rahat anlatıyorsunuz. Gel bir de bana sor, bana neler yaptı diyenler olabilir. Biz neler görüyoruz? Ha, olabilir. Sizin görmediklerinizi. Ha, doğrudur. Fakat yani şimdi her gün televizyonlarda, ekranlarda görüyoruz falan yok önüme arabayı kırdı. Yok bilmem neyi oldu. Bana el salladı. İşte, oturuyor işte bakıyorsun ona şey yapayım derken araba başka bir arabaya çarpıyor kul hakkı veya yani uçurumdan düşüyor başkasının ölümüne sebep oluyor falan bir sürü aynı şekilde hata üstüne hata hata üstüne hata peki kendi haline bırakmış olsaydın kendi haline bırakmış olsaydın. Şimdi biz e, İmam giderken talebelik yıllarımızda lise kısmında bir şey anlatmışlardı. Bu ik, ikinci an, anha, birinci an harbinden sonra ...Osman e, işte Osmanlı Devleti lağvedilip... edilip e, şey, Konya bile İtalyanlar tarafından işgal edilmişti. Antep, Hakize, Fransızlar tarafından. Yani her taraf e, Anadolu bile aynı işgal edilmişti. E, Yunanları Ege'ye çıkarmışlardı falan. <laughs> o dönemde o dönemde nizam intizam kalmamış, disiplin de yok. Adam içinden sonra işte akşama doğru hanımıyla beraber bir yere geçiyor falan. Artık sokaklar böyle eşkıya dolu. Sokaklar eşkıya dolu. Yani paran varsa paran alır, canını alır, canına tasallut eder, namusuna tasallut eder. Adam hanımıyla giderken bir işte tane hani eşkıyanın birisi işte bunun hanımına tasallut ediyor. Hemen adamın yanında parası varmış. Bunları hemen çıkartıyor ona para veriyor. Adam parayı görünce vazgeçiyor, ayrılıyor oradan. Ayrılıyor oradan. Biraz ilerikten sonra hanımı diyor ki, ya diyor niye yaptın? Yani senin namusuna saldırıyorduk falan. Diyor, biraz sonra görürsün, biraz sonra görürsün. Adam tabii her böyle saldırdığından para geleceğini zannettiği için bir başkasına da böyle tasal Adamın da tabancası varmış çekmiş bunu vurmuş. Bak demek gördün mü? <laughs> gördün mü? Diye anlatırlardı diye Yani kendi elini bulamadı. Kendi elini bulamadı. Ve öbür üstü hak ettiği cezayı aynı şekilde gördü mü gördü. Bir hadis-i şerif naklediyor. Ee, yani sünnet talimler buyuruyor ki allah Teala yumuşaklığı sever. Sertik edenlere vermediği şeyleri yumuşak, güler yüzlü, tatlı dili olanlara ihsan eder. Başkalarına vermez. Buyuruyor hadis-i şerifte. Yanıldığımızı, hatamızı samimiyetle itiraf etmek, yanıldığımızı başkasından duymaktan daha iyidir geçiyor. ağır gelir. Hatamızı kabul ettiğimiz anda karşımızdaki otomatik olarak yelkenleri indirir. Hatta bize yardımcı olmaya çalışır. Bunun günlük hayatımızda örnekleri de çoktur. Bir hatamızdan dolayı özür dilediğimizde, alttan aldığımızda yumuşamayacak kimse hemen hemen yok gibidir. Ancak hani taş kaplı insanlar vardır, onlara, onlar hariç. Ama alttan alınca muhakkak şey yapar. Hatta bir arkadaşım birisi anlatıyordu da e, dedi e, önümüzden dedi böyle adam dedi bol asıl asıl kırdı dedi. Izledi. trafikte. Trafikte dedi. Ben dedi camı açtım falan. E, kusura bakma biraz dalgındık. Özür dileriz dedi. Adam şöyle bir düşünmüş. E, e, ben de de vardı hata canım demiş. <gülüyor> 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 Onun yumuşak davranması neticesinde adam kısmen de olsa hatayı kabul etmiş. Tamam. Yani. Ben de daha hata vardı. <laughs> Ama ne yapıyorsun işte kör gö müsün filan deseydim bu sefer hatayı kabul etmeyi bırakmıştı çıkacak diye. çıkacaktı. Kavga edecekti. Daha beteri olacaktı. Allah Teala muhafaza buyursun. Şimdi e, uzun uzun ha, hadiseler anlatırlar da e, kitaplarda. E, bir gün nasıl olduysa e, başından geçen bir kimse anlatıyor. Bir gün diyor nasıl olduysa diyor yapmadığım bir şey yaptım. Yolda sollanmayacak yerde birini sulayıp geçtim. İşte e, o da, o arkadaş da aynı şekilde e, hemen diyor çok özür dilerim. Gerçekten yap, yapmayacak işi yaptım. Siz zor durdurma bulutum. Suçumu kabul ediyorum. Sizin affınızı hoşgörünüze sığınıyorum deyince e, birden aynı şekilde böyle bir kaşık suda boğmak için gözlerinden kıvılcım sıçrayan adam ya o kadar önemli değil. Bende de kabahat vardı zaten falan. Malımıza canımıza bir zarar gelmedi ya olsun dedi. Yoksa adamın gözlerinde aynı şekilde kıvılcımlar çıkıyor. Şu naklettiğimiz sadece günlük olarak hemen hemen her gün karşımıza geliyor. Halbuki ki kendi hatanı kabul etmiş olsan ve karşıya da ya özür dilerim hata bende değil versen ya o anda aynı şekilde adam 100 kilometre süratte geliyorsa ya birden süratini düşürür. Yoksa o 100 kilometre süratte yani o öfkeyle ...ve ay çıkar. Başka bir şey değil yani. Felaket olur. Ee, ve... E, ...esas e, ehl-i sünnet... ki... ...insanın... ...mesela iman etmiş Müslümanın... ...her şeyden önce allah Teala'ya karşı... ...yapmış olduğu hatalar hatırlaması gerekir. Bunun için kitaplar habire doludur. Neyle... İşte tövbe edin, tövbe edin, Ay, istiğfar edin, istiğfar edin, istiğfar edin. Peygamber Efendimiz Aleyhisselatü Vesselam buyuruyorlar ki her gün kalbime Envari ilahinin gelmesine mani olan perdeler hasıl oluyor. Bu sebepten dolayı günde 70 defa istiğfar ediyorum buyuruyor bu zat. Peygamber Efendimiz Aleyhisselatü Vesselam her gün 70 defa istiğfar ediyorum. E, e, İslam alimlerden Muhammed Mansur Hazretleri de buyuruyor ki Peygamber Efendimiz 70 defa ise biz 700 defa hele bizim gibiler 7000 defa 70000 defa söylememiz gerekir. Peki bu ne olur? Biz Allah-u Teala'ya karşı yapmış olduğumuz hata ve kusurlar için özür dilemeye başlarsak, tövbe istiğfar edersek Allah-u Teala'nın kullarına karşı yapmış olduğumuz hataları da çabucak görür, özür dileriz. Bu da bizim selametimiz olur, kurtuluşumuz olur yani başımıza büyük belaların gelmesine bani olur. Çok kuvvetli bir fren olur. Zaten e, mesela teşekkür etmemek, özür dilememek, yapılan iyiliğe karşı e, bir minnet duymamak. Bunlar e, kitaplarda anlatırlarken e, İslam alimleri bu Bunlar kibir alametidir. Dua istememek. Dua istememek kibir alamettir buyuruyor. Yani kibirli deyince yok canım aynı şekilde bende kibir yok falan filan yok. Onun başında selaf hakemer. Dolayısıyla <laughs> bir kimse hatasını kabul ederse, hatasını kabul ederse Allah Teala da hem Allah Teala hem de Allah Teala'nın kullarını onu affeder. Peki efendim çok teşekkür ediyoruz. Sevgili izleyicilerimiz bugün de Osman Ünlü hocamız önemli bir konuda bize bilgiler verdi. Bir sonraki programda yine beraber olacağız başka bir konuyla. Şimdilik hoşçakalınız. Sevgili peygamberimiz buyuruyorlar ki, Gece ibadet etmek kendine güç gelen veya malını hayrı sarf etmekte cimrilik eden yahut düşmanla savaşmaktan korkan çokça Sübhanallahi ve bihamdihi desin. Çünkü bu Allah yolunda infak edeceği bir altın dağdan daha kıymetlidir. İbrahim aleyhisselamın vilayeti, vilayeti İsrafil'dir. İbrahim aleyhisselamın mebde-i teayyünü ilm sıfatıdır. İbrahim aleyhisselamın mebde-i teayyünü evveli evvel-i vücudidir. İbrahim aleyhisselamın mebde-i teayyünü hullettir ki, teayyüne evvel olan hubbun muhitidir, muhabbetin muhitidir. Ve o merkez ve muhitin tamamı ki, sureti misali de daire gibidir. Teayyün-i evveldir. Onun en şerefli ve ilk eczası merkezdir ki sevgi hubdan ibarettir. Muhit-i daire o merkezin zıllı gibi ve ondan ileri gelmektedir. O muhite tayyün-ü demek mümkündür. Ama keşf ile görülmekte, bu tayyün iki değildir. Hubbi ve hulleti, muhabbeti ve dostluğu içine almış olarak birdir. Tayyünü sani nazarı keşfide ü vücudidir ki tayyünü evveli hubbinin zilli gibidir. Zilli şey çok olur ki kendine asıl şey gibi gösterip saliki kendine cezbeder. Tâyyün-ü evvel taayyun-i vücudi veya taayyun-i hubbi zann olunur. İbrahim bin Şeyban meşayih tabakasındandır. Ebu Bekr'in radıyallahu anh fazileti imanda ve çok mal vermekte, nefsini bu yolda hizmetçi etmekte öncekilerin öncesi olması yoluyladır. Sevgi baht olmuş. Ezelden bize sevgi baht olmuş. Ezelden bize siz de bir türlü, biz de bir türlü. Ah siz de bir türlü, biz de bir türlü. Alaca düşmüş. Gördüğümüze ağlaca düşmüş gördüğümüze siz de bir türlü Bizde bir türlü ah siz bir türlü biz de bir türlü donandı dağlar Bahar olunca donandı dağlar. Bahar olunca gölgem kayboldu. Gönlüm dolunca ah gölgem kayboldu. Gönlüm dolunca güzeli görmek Boylu boyunca Güzeli görmek Boylu boyunca Sizde bir türlü Bizde bir türlü Ah sizde bir türlü Bizde bir türlü İstemem versen Cihan varını istemem versen Cihan varını gönül nakşetti güle yarını Ah gönül nakşetti güle yarını Her yüzde görmek Dost didarını her yüzde görmek Dost didarını sizde bir türlü Bizde bir türlü Ah sizde bir türlü Bizde bir türlü Sizde bir türlü Bizde bir türlü Sizde bir türlü Bizde bir türlü İkinci cilt 31. mektup Bu mektup Hace Şerefüddin Hüseyin'e yazılmıştır. Nasihat etmektedir. Allahü Teala'ya hamdolsun onun seçtiği kullarına selam olsun. Sevgili oğlum, fırsat ganimettir. Yani zaman çok kıymetlidir. Bu kıymetli zamanları faydasız şeylere harca etmemelidir. Allahü Teala'nın razı olduğu, beğendiği şeyleri yapmakla geçirmelidir. Beş vakit namazı, dünya işlerini düşünmeyerek ve cemaat ile kılmalıdır. Tadi ile erkan ile kılmaya dikkat etmelidir. Teheccüd namazını kaçırmamalıdır. Teheccüd, gece nafile namaz kılmak demektir. Farz namaz borcu olan, geceleri de kaza namazlarını kılmalıdır. Seher vakleri istiğfar etmelidir. Gafletten, Nefse uymaktan lezzet almamalıdır. Dünyanın geçici lezzetlerine aldanmamalıdır. Ölümü hatırlamalı, ahiretin dehşet ve şiddetini göz önüne getirmelidir. Kısacası yüzümüzü dünyadan ahirete çevirmelidir. Dünya işleriyle zaruret miktarı uğraşmalı, başka zamanlarda hep ahireti kazandıracak işleri yapmalıdır. Sözün özü gönül Allah'tan gayrisine tutulmaktan kurtulmalı beden ve azaları da ahkam-ı İslamiye'ye uymakla süslemelidir. İş budur. Bundan başka her şey hiçtir. Hastalıkta namaz. Ayakta duramayan veya ayakta durunca hastalığının uzayacağını çok zanneden hasta namazını oturarak kılıp rükû için bedenini biraz eğer. Sonra dikilip sonra yere secde yapar. Kolayına geldiği gibi oturur. Diz çökmesi, bağdaş kurması, ihtiba etmesi yani kaba etleri üzerine oturup kollarını dizlerinin etrafına halka yapması caizdir. Baş, diş, göz ağrısı hastalık sayılır. Düşmana görünmek korkusu da özürdür. Ayakta olunca abdesti bozulan da oturarak kılar. Bir şeye dayanarak ayakta durabilen, dayanarak kılar. Ayakta fazla duramayan, iftitah tekbirini ayakta alıp, ağrı hasıl olunca oturarak devam eder. Yere secde yapmaktan aciz olan, ayakta okuyup, rükû ve secde için oturarak ima eder. Oturup rükû için biraz, secde için daha çok eğilir. Bedenini eğemeyen, başına eğer bir şey üzerine secde etmesi lazım değildir. Bir şey üzerine secde ederse secde için rükû'dan fazla eğilmişse namazı sahih olursa da mekruhtur. Dayanarak oturmak mümkünken yatarak ima caiz olmaz. Peygamberimiz sallallahu aleyhi ve sellem bir hastanın önüne yastık koyup yastık üzerine secde ettiğini görerek yastığı alıp atmış. Hasta önüne tahta koymuş. Onu da atmış ve muktedirsen erd üzerinde. Yani alnını toprağa koyarak kıl. Buna gücün yetmezse ima et ve secde için rükûdan daha çok eğil buyurmuştur. Bahru'r Raik'te bildirildiği üzere Ali İmran suresinin 191. ayeti kelimesi namazı gücü yeten ayakta kılar. Aciz olan oturarak kılar bundan da aciz olan yatarak kılar demektedir. Görülüyor ki ayakta duramayan hasta oturarak kılar. Oturamayan yatarak kılar. Herhangi bir şekilde oturamayan yatarak kılar. Yerde oturabilen hastanın ve otobüste tayyarede gidenin koltukta sandalyede ayaklarını sarkıtarak kılması caiz değildir. Cemaate gidince ayakta kılamayan evinde ayakta kılar camide, sandalyede, koltukta oturarak ima ile kılmak caiz değildir. İslamiyetin bildirmediği şekilde ibadet yapmak bid'at olur. Bid'at işlemenin büyük günah olduğu fıkıh kitaplarında yazılıdır. Kıbleye dönemeyen hasta kolayına gelen cihete doğru kılar. Sırt üstü yatanın başı altına bir şey konarak yüzü kıbleye karşı yapılır. Dizlerini dikmesi iyi olur başı ile ima edemeyenin namazı kazaya bırakması caiz olur. Namaz arasında hasta olan gücü yettiği şekilde devam eder. Yerde oturarak kılan hasta namazda iyi olursa ayakta kılarak devam eder. Aklı, şuuru giden namaz kılmaz. Beş vakti geçmeden iyi olursa beş vakti kaza eder. Altı namaz geçerse hiç kaza etmez.''